Pasta.
Evet.
Bunun özel bir nedeni var mı?
Kayınvalidem Belçika'da yaşıyor ve eşimin doğum günü için her yıl çilekli merengli pasta yapıyor. Çünkü pastanelerin sarı kremasını sevmiyorlar. Bu pasta özel olarak yapılıyor.
Evet.
Merenk, çilek ve gerçek kremayla. Aynı gün yenmesi gerekiyor.
Evet, doğru.
Ve ben de o kadar seviyorum ki nasıl yapılacağını öğrensem iyi olur dedim. O yüzden seni izlemek istiyorum.
Hiç zor değil aslında. Mikserim var, eline de yapabilirsin ama kolun çok yorulur.
Mikser daha iyi.
8 yumurtadan çıkan 200 gram yumurta beyazı var burada.
Evet. Evet.
Yumurta sarılarını ayırdık. Onlarla sonra başka bir şey yapabilirsin. Kaseye yağ bulaştırmadan çırp yumurtaları. Kaseyi güzelce yıkayıp kuruladıktan sonra yani kirli bir bezle kurulama sakın.
Tabii.
Kirli bir bezle kurulama.
Bu biraz fazla değil mi?
Hızlı devirde çırp. Sonra şeker ekle. Bu hafif bir pasta çünkü İsviçreli bir pasta şefi uzun zaman önce 200 sene kadar önce merengi icat etmiş.
Evet. Evet.
İsviçre'nin Mereng köyünde yaşıyormuş.
Aa, öyle mi?
Bu da ismini buradan almış. Aslında yumurta beyazıyla şekerin çırpılarak kabartılmasından ibaret.
Çok güzel ama çok tatlı.
Yumurta beyazının 2 katı kadar şeker.
Öyle mi?
Yani 200 gram için.
Evet.
400 gram şeker alıyorum ve şekeri azar azar ekliyorum. Aslında çok kolay.
Güzel.
Çırpılırken şekerlerin bir kısmını koyuyorum.
Evet.
Kabarmasını bekliyorum. Hafifçe çırpılıyor. Geri kalanını bir dakika sonra koyacağım.
Peki, anlaşıldı.
Sonra da fırında 100 derecede kurumaya bırakacağım.
Ama fırında kurusun dedin.
Evet.
Pişsin demedin.
Evet, yani aslında pişme kuruma düşük sıcaklıkta.
Evet.
Aslında yumurta beyazının kuruması sonra da çok gevrek olması gerek.
Evet. Peki ne kadar pişireceksin?
3 ila 4 saat.
Öyle mi?
Bunu önceden hazırladım çünkü geleceğini biliyordum ama kendimiz yapacağız değil mi?
Evet, evet. Tabii, evet, evet.
Kızım Doris 17 yaşında. Anaokulundan beri merengli kurabiyeler yapıyor. Tarif bu ve herkes yapabilir.
Evet.
Yapması çok zevkli.
Gerçekten mi? Peki. Çok kolay olması gerekiyor ama bence zor. Yumurtaları bile kıramıyorum <laughs> bu yüzden.
Ne olduğunu görüyor musun?
<laughs> Evet.
Yumurta beyazına benzemeye başladı bile. Bu arada örnek ister misin?
Aa, evet, neden olmasın?
Ne dersin?
Bir bakayım.
Ama Belçika'dan alman gerektiğini söyledin değil mi?
Evet, çünkü kayınvalidem yanında getiriyor. İyi oluyor. Hiçbir şey yapmam gerekmiyor.
Öyle mi?
Ama şimdi kendimiz yapacağımız için umarım yani bugünden sonra.
Evet, bütün şekeri ekledik.
Evet.
Evde yaparken el mikseriyle karıştırsan da olur.
Evet, bunu yapabilirim.
Ama özellikle elle çırptığında daha da sertleşmeye başlıyor.
Ama normal bir mikserle de olur, değil mi?
Evet, o da mümkün ama mikserinin daha da çok gürültü yaptığını duyarsın.
Evet.
Çok sertleştiği için zorluk çıkartmaya başlar ama bu iyi bir şey.
Tamam. Tamam.
Neredeyse hazırız Nance. Sence de hazır mı?
Bence öyle. Yeterince çalıştı.
Kapatabilir misin? Böylece gerçekten çalışmaya başlayabiliriz.
Şey, benim evde küçük bir el mikserim var.
Evet. Bunlar çok pratik. Kapağını kaldırdığında nasıl döndüğüne bakabilirsin.
Kaldırmak mı dedin?
Evet.
Ben o kadar güçlü değilim. Kıracağım diye korkuyorum.
Hayır.
Aa, ne kadar güzel.
Üç dilim mi yapalım?
Evet, tamam.
Çünkü ortasına krema istiyorsun, değil mi?
Bunun tadına bakmamız gerekmiyor mu?
Evet, tabii ki bakacağız. <laughs> Tadı biraz çörek içi gibi değil mi?
Oo, oh, çok lezzetli.
<laughs> Yuvarlak dilimler.
Yuvarlak dilimler mi?
Krema torbası kullanıyoruz.
Evet. Yuvarlak dilimleri nasıl yapacağız ama?
Bakacağız. Makas.
Makas mı? Ah, doğru.
Krema torbasının ucunu keseceğim.
Hı hı.
Bunları mutfak malzemesi satan yerlerden alabilirsin. Genelde rulo ya da torba içinde oluyor.
Çok pratik bir şey bu.
Ucunu içine koyalım.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Dibinden çıkıyor. Hemen sar.
Ben ve boş boğazlığım nasıl yapacağını biliyormuşum gibi. Tam olarak bilmen gerek.
Pratik bir aletim var. Bak böyle yapalım.
Bu biraz gevşek oldu, olur mu?
Tamam bu. Böyle çıkıyor. Bunu kesmemen gerek yoksa sıkmaya başladığında ucu düşer.
Evet, kesinlikle. Evet. Evet, tamam. Orada ne var?
Bu boyda mı yapsak? Bu farklı bir pasta kalıbı.
Ha, evet. Ne pratik.
Altına koyduğunda ölçü oluşturuyorsun. Merenk dilimlerini yapabilmemiz için de yağlı kağıt.
Çok güzel.
Pişirme kağıdının altına koy. Bu çok pratik çünkü yapışmıyor. Böylece daha sonra kolayca çıkartabiliriz. Anladın mı?
Evet, anladım. Etkilendim.
Bunda tek bir pişirme işlemi var. Çünkü merenk piştikten sonra sadece krema ekleyeceğiz.
Peki. Oo, leziz.
Başka ne var?
Çilek değil mi?
Çilek.
Çilek. Ama bunu aynı gün yemek gerekiyor, değil mi?
Evet, çünkü diğer türlü yumurta beyazı köpüğü kuruyacaktır. Ben doldurayım mı?
Evet, lütfen. Bu konuda pek iyi değilim.
Yumurta beyazı köpüğü daha sonra hafif ve kıtır kıtır olacak, öyle değil mi? Halka bisküviler gibi. Krema merengiyi hafif ıslak yapacak. Böyleyken bir günden fazla tutamazsın.
Evet.
Pastacıların bu konuda bir hileleri var. Çikolatayla kaplıyorlar.
Evet.
Erimiş çikolata katmanıyla. Çikolata koyulaşıyor ve merengle krema arasında koruyucu bir tabaka oluşturuyor.
Evet.
Sonra bir gün daha dayanıyor. Al bakalım.
Aa, peki. Çok güzel. Şimdiden güzel görünüyor bile. Sen başlasana. Ben de izleyeyim.
Ortasından sık sadece.
Ortasından. Bak.
Sarmallar yapıyorsun. Yavaşça dışarıya doğru.
Sürekli döndürecek miyim?
Devam et.
<laughs>
Ve daha fazla sıkamadığını düşündüğünde durman yeterli. Nancy, gayet iyi oluyor.
Ortadan mı başladım? Ben biraz körüm de.
İyi gidiyor değil mi?
Evet. Yeniden başlarsan kimse görmez.
Sık sık sık. Bir düşün, üzerinde krema olacak ve sonuçta çıtır çıtır bir merenk dilimi yapıyorsun. Ama sonrasında hiç kimse seni eleştirmeyecek.
Eleştirmeyecekler değil mi?
Tek önemli şey alttaki daire ile Hemen hemen aynı ölçülerde olması. Böylece 3 eşit dilimimiz olacak.
Aa, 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 evet. Tabii ortadan başlamadım.
Yani tek sorun çok alçak olması ve kalınlık konusunda tutarlı olmak istiyorsun.
Aa, evet. Geri dönmem gerek. Üzerinden geçebilirim değil mi?
Evet.
Hop.
Güller de yapabilirsin ya da güzel şekiller ya da çiçekler veya Noel kurabiyeleri. Yapması çok zevkli, öyle değil mi?
Ah, evet, farkı görüyorsun değil mi?
Evet.
Ustayla çırak arasındaki fark.
Birazcık daha. Şu kadar. Aa, oğlun kendi kendine bir şey pişiremeyecek kadar küçük değil mi?
Aslında evet ama geçen gün süpermarkete gittim ve ne düşündü artık bilmiyorum ama içinde muffin gibi şeylerin olduğu bir kutuyu görüp anne bundan yap dedi.
Öyle mi? Evet.
Ama sonra yapmam gerek tabii. Evet.
Eğlenceli değil mi? Oğlun orada oturuyorken.
Orada duruyor ve bulamacı yalayabilir. Gerçekten çok seviyor ve bittiğinde bak bunu sen yaptın diyorum ve o da çok gurur duyuyor. Kreşe götürmek istiyor.
Sadece bunu yapacağım çünkü diğer türlü pek kalmaz.
Aa,
Bu tarif 3 dilim için yeterli. Çiçek yapayım mı? Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
evet.
Bunu fırına koyup kurumasını bekleyeceğiz.
Evet. Düşündüğümden daha kolaymış. Bir şey yapmama gerek yok. Değil mi?
Fırın 100 dereceye getirildi.
100 derece.
Acelem varsa 120'ye de getirebilirsin. Çok daha kısa sürer, belki 1,5 saat ama biraz kahverengileşir.
Evet. Evet, ben de öyle düşünmüştüm.
Seçim meselesi. Beyazı seçiyoruz, öyle değil mi?
Evet, beyazı seçiyoruz.
Tamam.
Tamam.
Evet. O alta gidebilir.
Hop. Evet. Şuna bak.
Beklediğin an bu.
Çok güzel.
Bak, böyle bir dilim ne güzel oluyor.
Evet.
Tutabilirsin.
Yok gibi.
Bu bir merenk. Çok hafif. Çok dikkatli ol ki kırılmasın. Bunun üstüne koyabiliriz.
<laughs> Gayet sert değil mi?
Bunu şimdi buraya koyalım üst üste. Evet ve çiçekler.
Evet.
Peki. Çiçekler. Kolay.
Evet. Eğlenceli değil mi? Fazladan süs.
Krema hazır.
Evet. Onun da tadına bakılması gerekiyor mu?
Bir hilem daha var. Çiçekleri temizlememiz gerekiyor.
Evet. Onu nasıl yapıyorsun?
Saplarını çıkartalım. Tabii önceden yıkadım. Sapları üstündeyken yıkarım hep, sonra kopartırım.
Evet. Hı hı.
Yoksa suyu emerler ve suyun meyvenin içinde biriktiği yerde delik olur.
Sapları öylece çekiyor musun?
Evet, ya da bıçakla alıyorum.
Sadece üstünü kes.
Sadece üstünü.
Tamam, anladım.
Çok tutumlu olabilirsin. Ama istediğin gibi yap.
Buraya koyacağım.
Evet.
Sonra ikiye mi bölüyoruz yoksa bütün olarak mı kullanmak istiyorsun?
Bu pasta senin Nance.
Evet, yeterince var mı? Bilmiyorum.
O zaman ikiye böl derim.
Evet.
Hatta birkaç tanesini de sona sakla.
İkiye böleyim, tamam.
Pastacıların kullandığı bir numara. Merenk dilimlerini biraz uzun dayansınlar diye kaplarlar.
Evet.
Tek tarafına mı iki tarafına mı yapmak istediğine karar verebilirsin.
Hayır, tek tarafına.
Beyaz çikolata sever misin?
Aa, evet, alabilir miyim?
Benmari usulü eritildi.
Evet.
Evet. Tabii ki fırça alayım.
Oh, ne şeytanca, çok güzel.
Değil mi?
O, Rudolf, böyle bir program yapıp da nasıl 120 kilo falan olmuyorsun şaşırıyorum.
Atıştırma yapmıyorum. Yani cips ve o tür şeyler yemeyerek bunu telafi etmeye çalışıyorum.
Evet ama kilo vermek için şekeri kesmen gerektiğini söyleyen insanlar da var.
Öyle mi?
Ama burada yapamazsın bunu.
Hayır, benim durumumda olmaz.
Çok zor.
Evet, ayrıca tatlıyı çok severim.
Spor yapıyor musun?
Yapmaya çalışıyorum. Son birkaç aydır çok az ama body pump ya da Calisthenics yapacağım.
Oo, vay.
Adına ne derlerse desinler, derse girip bir saat çalışacağım.
Evet.
Tabii harika hissedersin kendini.
Evet. <laughs> Bale kıyafetleri içinde canlandırdım seni nedense gözümde.
Neden hayır? Sadece tişört ve şort giyiyorum. Spor şortu ve gidiyorum.
Evet, öğrendiğim iyi oldu.
Gözünde canlandırdığın görüntü hoşuna gitti mi?
Gayet güzeldi.
Bu da güzel bir görüntü ama değil mi?
Evet, güzel görünüyor.
Bak çikolata koyulaşıyor ve sonra kremayı ekleyince daha uzun bir süre çıtır çıtır kalacak.
Evet.
Bunu siyah çikolata kullanarak da yapabilirsin. Senin zevkine kalmış.
Bu gerçekten göze çarpacak renk bakımından.
Kestiğin zaman göze çarpacak, evet.
Kesinlikle.
Tamam.
Bunu buraya koyacağım.
Evet.
Tutumlu olmaya çalışıyorum ama evdeyken hemen kesmek istiyorum.
Hızlı yemekleri sever misin? Yemek ve hamur işi pişirecek zamanın oluyor mu?
Her gün yemek yapıyorum. Evde küçük bir çocuk varsa bence bu önemli. Çünkü her gün akşam yemeğini dışarıda yemek ve çocuğun midesini her gün patates kızartmasıyla doldurmak çok kolay. Bu da sevmediğim bir başka şey.
Evet. Evet.
Restoranlarda çocuk menülerinde hep patates kızartması var.
Evet.
Sebzelerin nerede olduğunu hep merak etmişimdir. Elimden geldiğince evde yemek yapmaya çalışıyorum ama bu günüme bağlı. Bazen gerçekten yemek yaparak zaman geçirmek istiyorum. Bazen de çarçabuk yapıveriyorum. Hızlı bir makarna mesela.
Kocan da mutfağa girer mi?
Evet, yemek yaparken beni izler.
<laughs> Bu da bir şeydir.
Ve yiyor tabii. Mutfağın kralı değildir.
Değil mi?
Hayır değil. Başlarda hep et kızartmak istedi. Çünkü benim eti yakmak gibi bir alışkanlığım vardı. Ama şimdi bayağı uzmanlaştım ve onu bile yapıyorum artık.
Tamam.
<laughs> Evet. Hem de iyi yapıyorum.
Artık pastaya geçiyoruz.
Evet, pastaya geçelim.
Dönen pasta standına koymuştum onu.
Kolay.
Böylece eşit şekilde dağıtabilirsin. Yapabilir misin? Çok şekerli olmayan bir kremam var. Çünkü merenk zaten oldukça şekerli. Bu nedenle normalde kremada kullanacağından daha az şeker kullanmanda sorun yok.
Evet. Evet, kesinlikle. Ama o zaman Alman kreması dediğim şey gibi olmaz mı? Şekersiz bir tür krema. Korkunç.
Hayır, ama yine de buna alışıksın.
Evet, doğru. Küçük yaştan beri şeker dolu şeyler yiyoruz, değil mi?
Doğru. İsviçre'de çalışırken buna alışabilmem için 2-3 kez denemek zorunda kalmıştım. Ama bir süre sonra alıştım. Nance, sen karıştırsana. Bence bu konuda çok iyisin.
Evet ama çileklerle eğleniyordum ben. Ellerimi önlüğüme sileyim.
Kremayla kapla.
Evet, kolay.
Al, istersen spatula kullan. 3 dilimi hesaba katmamız gerek.
Evet, başaracağız.
Bu pasta çok eğlenceli.
Çok düzgün olması gerekmiyor bence. Bunun biraz sert bir pasta olacağını düşünüyorum.
Ne? Evet.
Sert olacağını hiç düşünmemiştim. Bu topaklar ve diğer minik parçalar varken zaten düzgün olması da şart değil.
Nancy merengli sert pastası.
Merenkli sert pasta.
Bak, bunu daha hızlı yapabiliyorum. Bunun da güzel olması gerek ama çok kalın olmamalı.
<laughs> Hayır.
Rudolf?
Efendim.
Nefis bir şey oluyor bu. Biraz daha istiyor musun sence?
Biraz daha kolay çünkü öbür dilimi koyduğunda düzgün bir kat oluşturması için içinde yeterli krema olması gerek.
Tamam.
Yoksa merenk üstüne merenk olur ve iç malzemeyi kaçırırsın.
Evet, evet. Peki çilekleri ne yapacağız?
Tabii ki ilk önce onlar gidecek.
Ah tabii. Ben boş yere kesmedim onları. Oh, tam bir şölen.
<laughs>
Bunu yapmaya başlayabilirim, değil mi?
Sen bugün bu pastayı pişirmemi istediğini söyleyince şaşırdım gerçekten. Çünkü çok kolay bir pasta bu. Pastaların genellikle bir anısı olur mutlaka.
Tabii, evet. Oh, ah, hayır.
Dikkatli olmazsan böyle olur. Sorun değil. Sakın paniğe kapılma, olur mu?
Ah, paniğe kapılıyorum.
Olan oldu. Üzülmenin bir faydası yok.
Kesinlikle.
Bugün burada olduğun için gerçekten çok mutluyum Nance.
Evet. Kırıkları üst kata kullanabiliriz.
Öyle de yapabiliriz. Ortasına da koyabiliriz.
Evet.
Bak, ortasına koyarsak ve kimseye söylemezsek hiç anlaşılmaz.
Bu hile yapmak olur ama.
Sadece orta katta olur. Bazen ben de yeterince pastam olmadığında bunu yaparım.
Ah.
Pastanın kenarlarını kırarım ve böylece orta bir kat yaparım. Yapboz sever misin?
Evet. Ama bu yapboz. Şimdi her şeyi yiyeceğim. <laughs>
Şunu da şöyle yapayım.
Ama tam ortadasın, sorun yok.
Krema bir tür çimentodur. Böyle bir görüntüsü olabilir. Bazen bana da oluyor.
Evet.
O zaman ne beni ne de tezgahımı birinin görmesini istemiyorum. Şimdi bunu biraz çimentoyla yapıştıracağım. Ben buna böyle diyorum. Ama öte yandan olan da bu. Bak, ben çok sonuç odaklıyımdır.
Evet.
Şöyle düşün. En sonunda masamda güzel bir pasta olsun istiyorum ve başaracağız.
Ah. Ah, Tanrı'ya şükür. Artık görünmüyor bile Rudolf. Sırrın ne?
Yapboz.
İşte güzel bir köşe.
<laughs> Dikkatli yapmam gerek. Püf noktası sakin olmak. Her şeyin ters gitme riski olsa bile.
Ben daha fazla ellemeyeceğim.
Şimdi biraz karıştı. Yani karışık ama çok da kötü değil.
Kesinlikle.
Hepsi güzel şeyler.
Bu çok kurnazca.
O yüzden bol bol koy. Evet.
<laughs> Aa.
Bunu spatula ile iyice çimentolamak için biraz daha kullanabilirim.
Evet ama işe yarıyor, haklısın. Pastayı iki parçaya bölmek sorun değilmiş.
Evet.
Kesinlikle değilmiş.
Evet. Sonuçta bu o kırılan türdeki pastalara da benziyor.
Evet.
Ben el değmemiş kalacağını düşünüyorum.
Hop. Hayır, böyle kalmayacak.
Bak işte böyle. Bu şekilde güzel olmuş mu kontrol edebilirsin.
Evet, haklısın.
Böyle çevirirsen. Güzel görünüyor mu?
Ama aslında bu pastayı kesmek bir kabus. Ama tadı muhteşem.
Evet.
Biraz daha çilek kesmemi ister misin Rudolf?
Evet, hepsini kullanalım.
Aa, öyle mi?
Bütün kremayı da kullanıyoruz.
Tamam. Aa, Ne güzel bir çözüm. Ben olsam çoktan strese girmiştim. <laughs>
Vahşi bir pasta istemiştim. O yüzden. Kenarlara krema mı sürelim, açık mı bırakalım istersin?
Bence görünüşü çok güzel. Çileklerin görünmesi iyi. Yoksa beyaz bir tuğla gibi görünür ve herkes şöyle düşünür: sadece şeker yiyeceğim.
Evet. Evet. Bu güzel bir fikir.
Bence güzel.
Biraz böyle.
İşte.
Çilekleri her zaman pudra şekeriyle kaplayabiliriz. Böylelikle güzel bir dönüşü olur.
Böyle biraz buz kekine döndü. Görünüşüne bakarsak.
Evet, çiçeklisinden.
Çilekleri üzerine koyacak mıyız? Böyle. Üstüne atalım.
Pasta şefi Nels çilekleri yerleştiriyor.
Yani bunu böyle yapmak gerekiyor. Hop, papatya. <laughs> Yoksa çok düz olur. Düzensiz bir pasta olması gerek ama çok çilekli.
Sonra da merenk çiçekleri ekleyelim mi?
Gerekebilir. Kenara.
Tamam.
Bu daha yaparken yemek istediğin türdeki pastalara benziyor. Şahane.
Bir dakika içinde yapacağız.
Aha, bunu kesecek olan sensin. <laughs> Ben artık hiçbir şey kesmeyeceğim. Güzel. Mhm. Hmm.
İşte böyle.
Harika.
Güzel bir tabak lazım.
Ah.
Evet.
Evet.
Bir tane seçip getirir misin?
Hı hı. Aa, hı hı. Hmm.
Evet.
Bu. İşte bunu seçtim. Evet. Bence bu gerçekten çok güzel.
Tamam.
Evet, düşürmeden.
Alayım. Evet. Bak merenk çok güçlü.
Evet, ben az önce sıkmıştım onu.
Bak Nance.
Sorun oydu.
<laughs> Evet, beklediğin an geldi.
Harika. Ah, yiyelim Rudolf.
Nance usulü merengli pasta.
Harika.
Görev tamamlandı.